hocam. Hoş geldin. Ee, benim bir sorum olacaktı. Duvarıma poster asıyorum acaba günah mı? Bir daha söyle. Duvarıma poster asıyorum. Duvarına poster asıyorsun. Eyvah. Kimin posterini asıyorsun? Justin Bieber. Kimmiş bu Justin ne? <gülüyor> <gülüyor> Justin Bieber. Şu 16 yaşındaki çocuk. 19. 19 mu? Daha iyi bir şey bulamadın mı bekli? Yok şey bulamaz. Bari bir türkününkini alsaydın yani, onunkini alsacağını. Hocam, Onu o yapalım. daha iyi, o Onu daha iyi. Onu <laughs> İnşallah adın ne senin? Adın hanım kız. Gözde. Gözde, sevgili Gözde. İnşallah ileride odana güzel Allah'ın adını anarsın, asarsın inşallah. Peygamberimizin adını asarsın inşallah. Ama şimdi sen gençsin tabii. Şu anda gençsin. Bu tür e, bu tür isteklerin var. Onları ileride azalt inşallah. Oldu mu? Onları azalt. Onları eğer beğeniyorsan sanatlarını veya söyledikleri şarkıyı, türküyü neye ne söylüyorlarsa, pop, pop mu söylüyorlar ne söylüyorlarsa. Eğer beğeniyorsan ileride daha da güzel şeyler inşallah beğenmeye devam edersin. E, diyorum. Gözde anlaştık inşallah.